Zaten çocuk normalde annesinin babasının yanında yatması.
Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne ağlıyorsun sen? Siktir lan. Hayır oğlum, bu başka bir şey ya. De Kur'an. Hadi lan. Vallahi inanmıyorum. Vallahi inanmıyorum, billahi inanmıyorum. Bu iki çizgi olunca ne oluyor?
Hamile oluyor.
Hamile. Hadi lan.
Evet.
De yemin. De vallahi oğlum bu ne oldu ya? Nasıl oldu bu? Ha? Oğlum bir gel bakayım sen bir yanıma, gel gel. Gel otur bakayım.
Kapat artık bu.
Gülüm.
Sakın Nimet amcaya söyleme, yarın sabah ben söyleyeceğim.
Bak bu şakaysa bak yeminle bu şakaya ben bak kötü şey yaparım.
Niye kötü şey yapıyorsun? Şakayla ne alaka?
Bak şakaysa e, kızarım.
Sen şu an bununla ilgilenir misin? Yani bu şakayla ya da onunla bununla değil mi?
Ya geldiyse Allah'tan geldi zaten, ben ona şey demiyorum. Geldiyse Allah'tan bizle birlikte nikaha gelir artık.
Sevindin mi yani?
Ya tabii ki de sevindim ama bu şaka mı değil mi? Bak bana yemin edin.
Değil.
Abla.
Şaka değil.
De yemin.
Şaka değil diyor.
Ama böyle şeyin şakası olmaz ha.
Şaka değil. Ya bu şakası mı olur?
Tamam de yemin.
Tamam da bu şakası olur mu?
Hayır de yemin. Aa, ayağa kalktı.
Tamam yeminim böyle şey şakası mı olur?
<laughs> De Kur'an oğlum oldu mu olmadı mı?
Oğlum sen ne yemin Kur'an deyip duruyorsun? Ben şu an zaten kötüyüm.
Ya şokum şokum şok.
Tamam.
Şoka girdim ya.